Turizmde de koronavirüs tedbirleri alındı. Çünkü virüs tehlikesi her sektör gibi turizmi de vurdu. Türkiye'de sezon açılışı öncesinde Nisan sonuna, şimdi sezon açılışı önce Nisan sonuna, şimdi de Mayıs sonuna ertelendi. Koronavirüsün turizme etkisini telefon hattımızdaki TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bu yıl turizm sezonunun Haziran başında yani Ramazan bayramı itibariyle başlayacağı belirtiliyordu Kültür ve Turizm Bakanı tarafından. Sezonun Haziran'da başlaması ne anlama geliyor ve tabii turizm sektörü de buna hazır mı?
Şimdi turizm sezonu böyle düğme ile açılıp kapanan bir olgu değil biliyorsunuz. Borsa gibi bir gong ile de açılmıyor. Sektörün kendi dinamikleri var. Bu yüzden 2020 sezonunun ne zaman açılacağı konusunda tahmin yapabiliriz. Yani fal bakabiliriz, niyetimizi ifade edebiliriz ama buna biz karar veremeyiz. Birisinin açıl demesiyle açılıp kapanan demesiyle kapanmıyor turizm sezonu. Arz ve talepler belirliyor turizm sezonunun ne zaman açılacağını. Turizm sezonu sonuç itibariyle bir emir komuta zinciriyle keşke açılıp kapanabilse. Bunun için yapılması gereken hayat normalleşmeye başladığında turizmi canlandıracak öncü kuvvet olan tur operatörü ve seyahat acentalarına ciddi ve etkili destekler verilmesidir. Sezonu başlatacak olan insanları evlerinden çıkartıp Türkiye'de tatile götürecek veya evlerinden tatile çıkartıp tatil yörelerimize yerli müşterilerimizi götürecekler seyahat acentacılarıdır. Dolayısıyla zinde ve ayakta durmaları, gerçekten işlerinin başında oluyor olmaları, bu dönemde ciddi destekler almaları çok önem taşıyor. En büyük zararı gören bildiğiniz gibi zaman satan seyahat acentaları ve turizm sektörü.
Peki sektöre baktığımız zaman bu süreçte nasıl bir yara söz konusu? İptaller dolayısıyla da tabii çok büyük bir zorluk içinde sektör çalışanları ve aynı zamanda da işverenler.
Yani evet. Evet, maalesef. Evet, şimdi stoklanamaz bir ürün sattığımız için tabii en zor durumda olan sektör maalesef bizim sektörümüz. Şimdi Haziran sonuna kadar iç turlardan bahsediyorum, yerli müşterilerimizden. Haziran sonuna kadar turlar neredeyse %90'ı iptal olmuş durumda. Temmuz-Ağustos aylarındaki iptaller daha %50'lerde geziyor. Yani insanların Temmuz-Ağustos'ta hala bir ümidi var. İptal etmeyenler, erteleyenler var ağırlıklı. Ağırlıklı olarak %90'a varan bir erteleme var Haziran'dan sonra önceki dönemde ama %30-40 civarında da şeyler var, ötelemeler var. Dış turizmde %40 civarında iptal, %60 civarında ileri tarihe erteleme var. Dolayısıyla sektör aslında iptallerin yerine ileri tarihlere ertelemeyi çok daha pozitif yönde sektöre katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sonuçta insanlar bir biçimde tatile gidecek. Bu beladan da ülkemiz ve dünya bu işten de bir kurtulacak. Birkaç ay deniyor. Bir tahminler yürütüyor Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığımız. Dolayısıyla bittiğinde nasıl olsa tatile gidecek. Dolayısıyla bizim vatandaşlardan beklentimiz şudur. Bununla ilgili şey de hazırladık. Bir takım kampanyalar da hazırladık. Yani tatilinizi iptal etmeyin, erteleyin diyoruz.